Değerli dostlar, sevgili dinleyenler, bir iftar programında yine sizlerle beraberiz efendim. Sevgili Peygamberimize salatu selamlar olsun, Rabbimize hamdu senalar olsun inşallah. Efendim, dolu dolu bir salatu selam getirerek yine programımıza böyle başlayıp devam edelim. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya emine vahyillah. Efendim, Hz. Peygamber Efendimizin Hz. Enes'e tavsiyeleri var. Onlardan birkaç tanesini bugünkü sohbetimizin çekirdeği yapalım. Öyle başlayalım. Çünkü Hz. Enes'e söylenenler şüphesiz bizim için de şu zaman diliminde hepimiz için de geçerlidir. Öyle buyuruyor. Ey oğlum, ailenin yanına gittiğinde selam ver diyor. Böyle yapmak senin için de ailen için de bereket olur diyor. Ey oğlum, abdest uzuvlarını tam yıka. Böyle yaparsan Allah seni sever, korur, ömrün uzar diyor. Ey oğlum, gusül abdestini tam alırsan, abdest aldığın yerden çıkarken üzerinde hiçbir günah ve hata kalmaz diyor. Gusül abdestini tam yapmak nasıl olur ya Resulallah diye soruyor. Suyu saçlarının dibine kadar ulaştırmak, deriyi temizlemek ile olur diyor. Yine devam ediyor sevgili Peygamberimiz. Ey oğlum, yapabilirsen sürekli abdestli ol. Böyle yaparsan, abdestliyken ölürsen şehit olursun diyor. Yine devam ediyor sevgili Peygamberimiz. Ey oğlum, yapabilirsen sürekli salavat oku. Okuduğun sürece melekler sana salavat etmeye devam eder. Hadi bakalım biz de inşallah bol bol salavat getirelim bu sohbetimizde. Salatu ve selam aleyke ya Resulallah. Salatu ve selam aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selam aleyke ya emine vahyillah. Elhamdülillah. İşte yani insan unutuyor, unutkan bir varlık. Hatırlatmak lazım. Bazen böyle hatırlatıyoruz arkadaşlarımıza sohbetlerin arasında. Allah bize bazı şeyleri unutturuyor, hatırlatanın kim olduğunu hatırlamamız için diyoruz. Elhamdülillah. Ey oğlum, evinden çıktığında gördüğün bütün kitap ehline selam ver. Böyle yaparsan affolunursun diyor. Ey oğlum, yapabilirsen sabaha ya da akşama ulaştığında kalbinde kimseye karşı kızgınlık ya da hile olmasın.
Bu ahiretteki hesabını kolaylaştırır. Hadi şöyle kalbimizi bir yoklayalım. Kızdığımız kim varsa aklımıza şöyle getirelim. Ya Rabbi biz onları affediyoruz. Onlara sen hidayet nasip eyle, güzellikler ihsan eyle, onlara da şefkatli muameleler ihsan eyle. Onlara da katından ne gibi lütuflar inecekse, verilecekse onu onlara nasip eyle ya Rabbi. Bizi onlarla bir hesaplaşacak hale getirme ya Rabbi. Hiddetimizden, öfkemizden, gazabımızdan, şeytanın gaza getirip o kardeşimizle aralarımızı açmamızdan, yakın akrabamızdan, anne babamızdan, evladı yarimizden, çoluk çocuğumuzdan cümlesini muhafaza eyle. Ya Rabbi kimseyle, kul hakkıyla huzuruna gelecek şekilde efendim hakları alınmamış olarak gelmekten sana sığınıyoruz. Ya Rabbi ne olur bizleri bu hale düşmekten ve bulundurmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Eğer olduysa, böyle bir şey söz konusu ise vekilimiz sensin ya Rabbi. Muhatabımızı bizden razı olacak şekilde sen en güzel şekilde onun kalbine razı olacak nimetini, o duyguyu koyuver ya Rabbi. Birimize af ve müsamaha ile bakmayı nasip eyle ya Rabbi. İnsanı güzel yarattın. İnsaf damarı da vardır herkesin. O insaf damarını, madeni de işlettir ya Rabbi onlarda. Şeytan aleyhilaneye maskara etme ya Rabbi. Onları oyuncak etme ya Rabbi. Rüzgarın önündeki kuru yaprak gibi onları evirip çevirmesine izin verme ya Rabbi. Ya Rabbi haseten bize karşı yapılmış olan kötülükleri, haksızlıkları biz şu anda Ya Rabbi affediyoruz. Ya Rabbi bize karşı bulunan o kaba muamelelerdeki kardeşlerimize de inşallah lütufla muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlara da hayırla muamele eyle ya Rabbi. Kalbimizden şu anda kederi, gamı, Ya Rabbi ne varsa sıkıntıyı, derdi, kederi defeyle. Biz de atmaya çalışıyoruz, çabalıyoruz. Sen de bize yardım eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'te kalbimizde temizlenmemiş hiçbir yer kalmasın ya Rabbi. Bembeyaz olsun inşallah. Melek gibi olsun inşallah. Bir çocuk safiyeti içerisinde huzuruna gelelim. Doğduğumuz günkü gibi olalım inşallah. Ya Rabbi öyle gelelim huzuruna. Bir bebek gibi olalım. Ya Rabbi hasreten bu halet ruhiyeyi, bu çocuk ruhunu, bu saflığı, bu temizliği herkes ister. Biz de istiyoruz. Bize de nasip eyle ya Rabbi. İman ile yıka içimizi, sevgin ile, muhabbetin ile, iman ile besle kalbimizi, doyur bizi ya Rabbi. Sofralarda sadece maddi nimetlerle doymayı beklemek değil, esas olan bu nimettir. Esas olan bu nimete sahip olmaktır. Bu nimete ermektir ki bir devlettir bu nimet. Ona ulaşmayı, ona gözlemeyi, ona adeta gözünü dikmiş oraya bakan kullarından eyle ya Rabbi. Asıl fazilet budur, asıl şeref budur, asıl nimet budur. Rabbim gören gözler ihsan eyle, anlayan akıllar ihsan eyle. Ya Rabbi katındaki en büyük, en güzel nimet neyse onu bütün sevdiklerimize, bizimle araları problemli olanlara da nasip eyle. Aramızda problem bırakma ya Rabbi. Bir vesile yarat, bizleri buluştur, barıştır ya Rabbi.
Ya Rabbi, bayrama giderken, orucumuz açılırken, Ramazan-ı Şerif biterken, geçerken hiç olmasa kazancımız bunlar olsun. Bu dünya hayatında cenneti yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dünyamızı da cennete çevir ya Rabbi. Hazreti Ali öyle buyuruyor. Ben cennete girene hayret etmem diyor. Dünyada cennete girene hayret ederim diyor. Demek ki dünyada cennete girmekte iman halinin devamıyla, onun temadisiyle, onun sürekli bir hale getirilmesiyle mümkün. Hani nasıl insan bir an nefes alamasa yaşayamaz, ölür. Değil mi? Tehlikeye girer hayatı. Aynen öyle, iman halinden bir anlık uzaklaşmada insanı ne büyük tehlikeler atıyor. Ya Rabbi, huzurunda duran diller, huzurunda duran kalpler, huzurunda dua eden eller hürmetine, akıllar hürmetine, mümin yürekler hürmetine bizleri de affeyle, bağışla Ya Rabbi. Hazreti Peygamber Efendimizin Hazreti Enes'e tavsiyeleri vardı. O arada bunlar da böyle sadet harici sohbetimizin içerisine giriyor bazen. Ne yapalım yani, aklımız fikrimiz de bu kadar toparlayıcı olamıyor, kusura bakmayın. Biz de sofradaki çeşitli nimetlerden gözümüz nasıl görünce dayanamıyorsa, bir ondan bir bundan alıyorsa, biz de böyle sohbet sofrasında bir oradan bir buradan böyle çeşitlemeler yapmak suretiyle devam ediyoruz. Kusura bakmayınız, hakkınızı helal ediniz. İftarınız nasıl renkli, çeşitli, lezzetli geçmesi için dua ediyorsak, sohbetimiz de böyle renkli olsun, güzel olsun, çeşitli olsun inşallah. Ama Allah'ın rızası olsun. Sizlerin de kalbini kıracak, sizleri gücendirecek, sizleri rahatsız edecek kelimeleri kullanmaktan imtina ediyoruz. Rabbim inşallah bu dikkatimizi kabul buyursun ibadet olarak. Cenab-ı Hak sizlerin kalbine sevinç veren kullarından eylesin. Biz bu sevinci, bu güzelliği inşallah aktarmaya, bu mikrofonlar vasıtasıyla aktarmaya çalışıyoruz. Faniyiz, bugün varız, yarın yokuz. Belki bu sohbetin içerisinde vefat eder gideriz. Hayatın içerisinde sizinle sohbet etmiş bir fani olarak biz de akıllarda kalırsak, Allah izin verirse kalırız. Arkadan dua edilecek bir şey olursa seviniriz. Bizim de inşallah sizlerin dualarına çok ama çok ihtiyacımız var. Lütfen unutmayınız. Bu fani dünyada Allah bizi bu zaman diliminde buluşturduğuna göre bunda bir hikmet var. Bakın, koca bir kainat, bir insan yaratılıyor, dünyaya teşrif ediliyor. Onunla beraber milyon insanlar yaratılıyor. Aynı zaman diliminde bunlar artık dünyada kardeş oluyorlar. Aynı zaman diliminde zamandaş oluyorlar, vakitdaş oluyorlar. Ahir zaman diliminde bir kardeş oluyor bunlar da. Elhamdülillah. Yani yetime akran olduk dermiş eskiler. Hakikaten öyle. Yani akranlarımız gitti bir bir. Onlar da ahirete yolcu ettik onları. Bizim yaş grubu şimdi vefat edip gidiyor. Çekiliyor artık. Sıra bize geliyor.
O da bir nimet. Yaşarken de bir nimet. Hayatı tatarken de bir nimet. Elhamdülillah. Demek ki bize bir misyon yüklenmiş yaşadığımız sürece. Bakın arkadan şimdi yeni yeni evlatlar, torunlar geliyor. Onlar da kendilerine mahsus zaman dilimini yaşayıp idrak edecekler ama bizlerden duydukları güzel cümlelerle, bizlerden onlara örnek kılan davranışlarla olacak bunlar. İnşallah bizler de geride güzel parlak izler bırakırız. Güzel hatıralar, tavsiyeler bırakırız. Onlar da hakikaten büyüklerimiz bize güzel tavsiyeler, güzel hareketler ve davranışlarıyla güzel yollar açmış derler. Yaptıkları hareket ve davranışlarında onlar da rıza-i ilahi matuf amellerinde inşallah Cenab-ı Hak hoşnut edecek güzel hallere mazhar olurlar. Ve biz bu zaman dilimini inşallah bu imtihanı, bu sınavı el birliğiyle güzel vermiş oluruz inşallah. Birbirimizi aman ha duadan unutmayalım. Allah bizi bu zaman diliminde beraber yaratmış. Bu çok önemli. Efendim ne demişti Hazreti Peygamber Hazreti Enes'e? Şöyle diyor. Evinden çıktığında diyor gördüğüm bütün kitap ehline, yani özellikle müminlere, Müslümanlara selam ver. Şüphesiz selamın verileceği yerler var, verilmeyeceği yerler var. Onları biliyorsunuz zaten. Böyle yaparsan affolunursun diyor. Yine ey oğlum, yapabilirsen sabaha ya da akşama ulaştığında kalbinde kimseye ama kimseye karşı kızgınlık ya da hile olmasın. Ya şunu aldatayım, bunu çalayım, bunu çırpayım. Buna karşı böyle gadap hali, öfke hali olmasın. Bu ahiretteki hesabını kolaylaştırır diyor. Hazreti Peygamber'in böyle bahsettiği bir insan var. Sizden diyor böyle yapan yok mu diyor bir gün soruyor sahabilere. Ya Resulallah kim o diyor. İşte şöyle bir adamdı diyor. O adam diyor her sabah kalktığında derdi. Bana kim diyor haksızlık etmiş ise, naseza sözler söylemiş ise, Allah'ın hoşnut olmayacağı ve belki kendisinde bulunmayan bir takım fiilleri ona isnat edip söylemişler ise, o adam dermiş ki her sabah, Ya Rabbi şerefime, malıma, yani bana ne kadar böyle kötü söz söylemiş varsa hepsini hakkımı helal ettim dermiş. Hakikaten Hazreti Peygamber de bunu öğütlüyor. Çünkü nefret de bağımlılık yapıyor. Artık kurtulamıyorsunuz nefret ettiğiniz insanlardan. Bari affedelim de kurtulalım yani. Yani biz peşimizde taşımak zorunda değiliz. Yapmamız gereken ahir ömrümüzde çok daha başka güzel işler var. Artık dünyadan gider ayak pazarın sonuna geldik. Geriye doğru dönüp alamayacağız. Takat yok bacaklarda. Dünya pazarının sonunda artık elimize geçen nimetin en güzelini seçme hakkımız da kalmadı. İyi olanın, temiz olanı alıp gidelim artık. Elhamdülillah. Dostlar bir bir gidiyorlar ahirete. Kolay kazanılmıyor eski dostlar. Onları muhafaza etmeliyiz. Yeni dostlar kolay kazanılmıyor dostlar. Gerçekten öyle. Eskileri bari güzelce muhafaza edelim. Hiç olmazsa telefonla hatırlarını soralım. Nasılsınız, iyi misiniz diyelim. Telefonlarda yüzlerce isimler kayıtlı, binlerce.
Hiç olmazsa zaman zaman onlar süs olsun diye orada değiller yani. Arada bir mesaj atalım, arada bir o bilsin bilmesin. Biz onlara bir selam gönderelim. Ya Rabbi, televizyonumda kayıtlı isimlere, telefonumda kayıtlı isimlere, efendim kalbimde kayıtlı isimlere, cep telefonunda taşıdığım ne kadar hatıra varsa müsbet manadaki o insanlara cümlesine Ya Rabbi hayırlar, bereketler ihsan eyle. Ramazan-ı Şerif'in şu kutlu ve mutlu ve mübarek vaktinde o duaları onların kalbine ilet Ya Rabbi. Bir melek aracılığıyla bir ilham getirdiğin, kalbime düşürdüğün, aklıma getirdiğin o babamın dostlarına, dedemin dostlarına, annemin dostlarına, konu komşu akrabalarıma, çocukluk günlerimden bugüne kadar üzerimde kimin ne hakkı var ise, başımı okşamış, ağzıma bir lokma koymuş, bana hayır duada bulunmuş kim var ise, cümlesine rahmetini üzerine yay ya Rabbi. Onlar vefat etmiş ise onların ruhlarına buradan bir fatihalar gönderiyoruz. Ya Rabbi ruhlarını şenlendir. Mezarlarını, kabirlerini cennet bahçelerine tebdil eyle ya Rabbi. Edilen dualardan onların da ruhlarını haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi hasreten onlardan da yaşayan kardeşlerimizden de bize hayırlar, hasenatlar, güzel dualar gelsin ya Rabbi. Ruhlarımızın onlara da ihtiyacı var ya Rabbi. Birbirimize böyle güzel duygularla selamlamayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım hasreten cesedini bir kenara çıkarmış da sanki melek boyutuna geçmiş bir mümin letafeti içerisinde yaşamaya, bir çocuk safiyeti içerisinde yaşamaya nasip eyle ya Rabbi. Şüphesiz İslamiyet'in emirleri bizi bu hale getirmek için gelmiş ama bazen nefsimize uyarak, nefsimiz de dışarıdan şeytanın telkinlerine kanarak bazen yolumuzdan sapıyoruz, inhiraf ediyoruz, zikzaklar yapıyoruz. Ya Rabbi sırat-ı müstakime tutturmayı nasip eyle ya Rabbi. Yolda trafikte bile sağa sola kayan araba, nasıl ki sağdan soldan gelen arabaların tehlikesine maruz kalıyor, trafiği aksatıyor, Allah korusun bazen kazalara sebebiyet verdiği gibi. Ya Rabbi maddi manevi kazalardan bizleri muhafaza eyle. Maddi manevi trafik çok karıştı ya Rab. Ruhumuza istikametli bir hayat nasip eyle ya Rabbi. Şu Ramazan-ı Şerif'in şu mübarek vakti hürmetine Allah'ım nefislerimizin terbiyesinden aciziz ama ona başa çıkabilmenin, onunla baş edebilmenin yolunu da oruç ile gösterdiğin için sana hamd ederiz ya Rabbi. Mücadelemizi vermeye çalışıyoruz ama bir yandan gözümüzde, kulağımızda, elimizde dışarıdan gelen bir takım efendim dünyamıza çalan kapılarla da bazen denge dışarıdan, bazen içeriden bozuluyor. Ne olur Allah'ım bu konuda bize salim, sabit, istikrarlı, istikametli bir hayat ihsan eyle ya Rabbi. İmanın kemalini nasip eyle ya Rabbi. Orucumuzun zedelenmemesi için hassasiyetle ya Rabbi, üzerine kol kanat geren bir iman hassasiyetini de nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin.
Öyle diyor Peygamber Efendimiz yine, ey oğlum diyor, evinde iki rekat namaz kılabilirsen kıl. Bu benim sünnetimdir. Sünnetimi seven beni sevmiştir. Beni seven benimle birlikte cennette olacaktır. Büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi göster ki cennette benimle olasın diyor. Maşallah, ne kadar net ifadeler. Zaten bunları sizler biliyorsunuz, yapmaya da çalışıyorsunuz ama hatırlamada ve hatırlatmakta birbirimize faydalar var. Bir daha söyleyelim bunu. Ey oğlum, evinde iki rekat namaz kılabilirsen kıl. Bu benim sünnetimdir. Demek ki yani öğlene kadar, öğlen namazına kadar, evden çıkana kadar, şöyle yani 40-50 dakika kalana kadar öğlen namazına iki rekat bir namaz kılabilirsen kıl. Elhamdülillah. İlle bunun adını da koymaya gerek yok yani. Bazıları şimdi bu ne namazıdır, bu şu ne namazıdır. Tamam, bunları bilen biliyor zaten ama bu işe başlama niyetinde olana da çok fazla şey yapmayalım yani sıkıştırmayalım. Böyle bir iki rekat namaz kılsın 11'e kadar, 12'ye kadar böyle 50 dakika kala öğlen namazına inşallah 45 dakika kalana kadar kılsınlar. Bu sünnetin de inşallah ifası, ikamesi sadedinde Hazreti Peygamber'in hayatından kendisine bir güzellik aksetmesi için yapsınlar da inşallah Hazreti Peygamber Efendimizin bu senasına, bu müjdesine mazhar olsunlar. Beni seven benimle birlikte cennette olacaktır diye buyuruyor ya sevgili Peygamber Efendimiz, inşallah biz de bunu böyle düşünüyoruz. Efendim, bir gece bahçeye girmek için evden çıktım diyor Zeyd bin Sabit. Tam bahçeden içeri girerken bir ses duydum. Ürperdim diyor endişeyle. Kim var diye seslendim. Biri sesime cevap verdi. Ben bir cinim. Kıtlık oldu. Sizin yiyeceklerinizin arasında bir şey bulur muyum diye geldim. Bana yardımcı olur musun? Evet, sizlerin zararınızdan nasıl korunuruz dedim. Cin de cevap vermiş Ayet-el Kürsi'yi okuyarak. Demek Ayet-el Kürsi'yi okuyarak cinnin kendisi söylüyor bunu. Değil mi? Hani üç harfler falan diyorlar ya. Demek ki biz de onlara karşı elimize neyimiz var? Ayet-el Kürsi var. Onlar da imtihanda tabii. Cinler de şeytanlarla imtihanda. Şeytanlar da cinlerden bir taife. Kendi cinsinden oluyor imtihanı. Zaten Bediüzzaman Hazretleri enfes bir ifadesi var. Şimdi diyor bazı insanlar var ki diyor, yani elbiselerini çıkarsalar, maddi elbiselerini, işte cinlerden bir tayfa olacak, şeytanlardan. Yani insanları saptırma ve azdırma noktasında. Hakikaten yani bazıları da var ki diyor şeytanlardan elbise giyse şimdiki şu suretteki insanlardan bir tayfa olacak diyor. Değişen bir şey yok yani. Bir kalıp değişecek o kadar. Birine bir elbise giydiriyoruz, öbürüne bir elbiseyi çıkarttırıyoruz. Gene karşımızda aynı model. Demek ki yani imtihanın insanın şeytanları arasında, insan şeytanları arasında cinni şeytanların örnekleri dolaşıyor. Cenab-ı Hak evladı yarimizi, çoluk çocuğumuzu, yavrularımızı kötü alışkanlıklardan, onların tasallut altından muhafaza eylesin inşallah. Efendim, Uhud Savaşı'nda babam şehit olunca ağlayarak Allah Resulü'nün yanına gittim diyor. Beşir bin Akrabe.
Beni görünce hemen yanına gitmemi işaret etti. Benim aklımda yakından ilgilendi benimle. Sevgili yavrum, niçin ağlıyorsun dedi. Babam şehit oldu. Yetim kaldım dedi. Ağlama. Benim senin baban, benim senin baban, Ayşe'nin de annem olmasını istemez misin diyor. Bak diyor yani Hazreti Peygamber'in iltifatına bakın yetimlere. Biz de yetim gördüğümüzde demek ki böyle şefkatli bir sesle, şefkatli bir muameleyle. Bazen insanın kalbi katılaşıyor. Hazreti Peygamber der ki öyle bir sahabe efendimize, Ya Resulallah oruç, namaz hiçbir şey kesmiyor yani adamcağızı. Son derece sıkıntı içerisinde kalbi katılaşmış. Yol bulamıyor, açılsın damarlar. Hazreti Peygamber buyuruyor, bir yetimin başını okşa, içinde bir şeylerin kımıldandığını hissedeceksin. Yani yetimler için bir şeyler yapmalıyız. Yetimler için bir şeyler yanımızda hazır etmeliyiz. Onları da yani hedefimizde, kastımızda, nazarımıza almalıyız. Elhamdülillah zaten yapıyorsunuz ama hatırlatmakta fayda var. Zaten yani nasihatın, hatırlatmanın da faydası çok yani inşallah. Unuttuğumuz şeyleri hatırlatıyoruz birbirimize işte. Ne demiş bu şeyde sevgili Peygamberimiz? Ağlama, benim senin baban, Ayşe'nin de annen olmasını istemez misin diyor. Elbette isterim ya Resulallah, anam babam sana feda olsun dedim. Allah Resulü başım okşadı, beni severek teselli etti diyor. Yani hiçbir şeye ilgisiz kalmıyor Hazreti Peygamber Efendimiz. Hatta bazen kim bana önce gelirse ona şunu vereceğim buyuruyor. Onlara yarış yaptırıyormuş Hazreti Peygamber. Onları bazen kucağına, bazen sırtına alıyor, onları öpüyor, seviyor, yanında götürüyormuş Hazreti Abbas'ın çocukları. Onlar anlatıyorlar elhamdülillah. Allah Resulü'nün amcası Hazreti Abbas'ın çocuklarına. Demek ki elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber Efendimizin bu şefkatini, bu muhabbetini bizim de yavrularımıza gösterecek surette, değil mi? Bu ilgi, bu şefkat, bu merhameti bir Rabbim bize de nasip eylesin inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Efendim, Cenab-ı Hak bu kutlu vaktin hürmetine sofralarınızı bereketlendirsin, oruçlarınızı bereketlendirsin. Efendim, yetimsiz geçmesin günümüz. Yetimler için dua edelim, yetimler için hayır hasanatta bulunalım. Onlara birkaç lokma da olsa ulaştıralım inşallah. Birkaç kuruş da olsa ulaştıralım. İlgilenen insanlar var çevrenizde. Elhamdülillah onlara da inşallah bir yer açalım kalbimizde. Rabbim nice böyle sofralarda, oruçlarda, iftarlarda, Ramazanlarda buluştursun ve inşallah bu iftar sofralarını günahlarımızın affına vesile kılsın. Rabbim nimetler senin, senin nimetlerine doymak kadar güzel bir şey olduğunu farkına vardık bu Ramazan'da. Aç kalmanın da doymak kadar nimet olduğunu, güzel olduğunu gördük. Rabbim orucumuzu lütfen kabul eyle.
Nice daha iftar günlerinde ve sohbetlerinde buluşmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım sevgili Peygamber Efendimiz'e yerler ve gökler dolusu salatu selam olsun. Rabbim vermiş olduğun her nimet için, alıp verdiğimiz her nefes için Rabbim sana hamdü senalar olsun. Ya Rabbi, bir nefes havaya muhtaç olan biz, o nefesleri yaratan sana muhtaç olamaz mıyız, olmaz mıyız? Elbette muhtacız. Herkes sana muhtaç. Çünkü sen herkesin ihtiyacını gideren tek ilahsın, tek Rab'sın. Ya Rabbi, sensin Rahim, sensin Kerim. Lütfen dualarımızı, ibadetlerimizi, oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Günahlarımıza affı mağfiret eyle ya Rabbi. Amin, amin. Efendim Allah'a emanet olun. Bir başka sohbette buluşmak dileğiyle birbirimize dualardan unutmayalım inşallah.